Merhabalar dostlar, arkadaşlar bu tür videoları uzun zamandır çekiyorum teknik analiz olarak. Şimdi abone olursanız çok memnun olurum. Bir de ayrıca katıl butonuna tıklayarak üye olursanız çok memnun olurum. Aldığınız destek paketleri ölçüsünde e, hisselerinizi arkadaşlar değerlendiririm. Haberiniz olsun. E, özel olarak belirtirseniz. Bunu söyledikten sonra hemen hisselerimize geçelim. Evet dostlar, Part iki ile aranızdayım. Şu anda dört saatlik pozitif uyumsuzluğa göre tepki hareketi gerçekleştirebilecek hisselerden toplam üç partlık bir video serisi hazırladık arkadaşlar. Şu anda yedinci hissemize aranızdayız. İlk altı hissemiz part birde ve hemen on C S M'ye bakalım. Bakın arkadaşlar, on C S M'ye baktığım zaman genel görüntü, bakın şurada bir pozitif uyumsuzluk belirtici var. Onu söyleyelim. Daha doğrusu fiyat aşağı inerken arkadaşlar, ama şunu biraz kalınlaştıracağım. R S I arkadaşlar yukarı doğru bir hareket sergilemiş gibi gözüküyor ve devamı gelme olasılığı var. Onu söyleyelim. Buradan baktığımız zaman da tepki hareketini arkadaşlar bizi yüz doksan sekizler veya iki yüz yirmi metre kadar, yirmi altıya kadar götürme şansı olabilir. Bu birinci hissemiz olarak karşımıza çıktı bu videonun ve yedinci hissemiz toplamda. Ve gelelim arkadaşlar sekizinci hissemize bakalım. Hemen sekizinci hissemize hangisiymiş? Oba Makarnacılık. Bakın arkadaşlar, Oba Makarnacılığa baktığımız zaman yine benzer bir görüntüde aşağı doğru fiyat inmeye devam ederken R S I arkadaşlar yukarı doğru çıkıyor. Bu da bizim için aslında olumlu olarak karşımıza çıkabilecek bir durum. Hemen şöyle çizmeye çalışalım arkadaşlar. Tabii şöyle, evet. Bakın arkadaşlar, şurada R S I yukarı çıkarken fiyat hala aşağı inmeye devam ediyor. Bu da bizim için bir tepki hareketi getirebilecek durum. Burada da getirebileceği nokta arkadaşlar şu aşamada gördüğümüz kadarıyla elli liraya kadar bir tepki hareketi gelme olasılığı var. Devam için de artık hacim bizim için önemli. Onu söyleyelim. Ve Obans'tan sonra baktığımız zaman da Mercan'a bakalım. Mercan Kimya ne diyor bizim için? Bakın Mercan Kimya'dır arkadaşlar. Şöyle bir görüntü aslında çok eskiden gelen bir görüntü. Bakın aşağı hala arkadaşlar R S I yukarı doğru giderken aynı dönemde fiyatımıza baktığımızda hemen hemen arkadaşlar ister buradan al ister oradan fark etmez. Baktığımız zaman fiyat hala aşağı doğru gidiyor. Bu da bizim için arkadaşlar ister istemez bir tepki hareketini getirme şansı olabilecek bir durum. Çünkü pozitif uyumsuzlukta arkadaşlar fiyat aşağı inerken R S I yukarı doğru hareketi bizim için e, ne diyelim bir e, ipucu olarak karşımıza çıkıyor. Ve arkadaşlar Kalekim onuncu hissemize baktığımız zaman Kalekim'de neler gözüküyor? Kalekim'de de benzer bir durum. Bakın arkadaşlar şurada hemen fiyat aşağı inerken dip noktası itibariyle baktığımız zaman R S I'miz de aynı bölgede arkadaşlar yukarı doğru bir hareket sergiliyor gözüküyor. Bu da bizim için bir pozitif uyumsuzluk olarak karşımıza çıktı diye belirtelim. Ve on birinci hissemiz olarak da Kafein yazılıma bakalım. Kafein yazılımında nedir ne değildir diye. Kafein yazılımında arkadaşlar benzer bir durum. Hemen şöyle bakın, fiyat yatay ve aşağı doğru. Aşağı oldu kesin de çok belirgin bir aşağılık yok. E, fiyat arkadaşlar aşağı doğru inerken R S I'miz arkadaşlar milimetrik bir şekilde yukarı doğru çıkış var. Bu da bir tepki hareketi doğurma ihtimali var diye belirtelim. on birinci hissemiz. on ikinci hissemiz I E H O arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Işıklar Enerji Yapı'ya baktığımız zaman bakın arkadaşlar burada da fiyat dip noktası itibariyle aşağı doğru inerken R S I'de arkadaşlar hala yukarı doğru tepki verme kabiliyeti var diyebiliriz. Şöyle bir görüntü. Bu da bizim için, bizim için arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk vesilesi olma ihtimali oldukça fazla diyelim. Ve İ A H O'dan sonra Gentaş'a bakalım. Gentaş'ta neler gözüküyor? Gentaş'ta arkadaşlar bakın burada aynı bölgede hemen şöyle bakın çok cüzi bir şekilde arkadaşlar fiyat aşağı inerken R S I'de arkadaşlar yukarı doğru bir hareket sergiliyor. Bu da bir pozitif uyumsuzluk vesilesi olarak karşımıza çıkar. Burada getirebileceği arkadaşlar dokuz lira on sekiz kuruşlara kadar bir e, yukarı doğru gitme potansiyeli karşımıza çıkıyor. Ve bu videomuzun son hissesi arkadaşlar Part ikinin Part üçü izlemeyi unutmayın. Europower arkadaşlar bakın Europower'da neler gözüküyor? Europower'da arkadaşlar bakın fiyat aşağı inerken tam şu bölgede hemen şöyle bakalım. Bakın fiyat aşağı inerken arkadaşlar R S I şu aşamada yukarı doğru devam ediyor gözüküyor. Burada çok ciddi bir sıkıntımız yok. Bu da bir pozitif uyumsuzluğun vesilesi olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun bakalım. Önümüzdeki hafta performanslarına hep beraber bakacağız. Arkadaşlar bu videoları on sekiz Mayıs itibariyle çektik. İnşallah sonucunu hep beraber olumlu olarak görme şansımız olur. Ee, genelde sonuçlar arkadaşlar e, şeyde dört saatlik grafiklerde bir iki hafta içerisinde gerçekleşme olasılığı çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.